Hoş geldiniz. Geçen seneden hatırlamanız gereken bilgiler var. Birinci ünitenin ikinci konusu olan üslü sayıların üslü sayıların hani işte geçen seneki hatırlamanız gereken şeyler. Bunları zaten yıllardır biliyorsunuz. 3 üzeri 4 demek 4 tane 3'ün yan yana yazılıp çarpılması demek. Bu 3 tane 5'in yan yana yazılıp çarpılması demek ki bu da 125'tir. 5 kere 5 25, 25 kere 5 125. 10 üzeri 6, 6 tane 10'un yan yana yazılıp çarpılması demek. Ya da 1'i yazarsın, yanına 6 tane 0 koyarsın. 2 üzeri 5, 5 tane 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane 2'nin çarpılması demek. Zaten tabanı aşağı yazıyorduk. Üstte bize kaç defa yazıldığını gösteriyordu. Kuvvet. Kuvvet dememizin sebebi yan yana kaç kere yazılıp çarpıldığını gösterdiği için. Kaç defa çarparsan o kadar kuvvetli oluyor. O kadar büyük bir sayı ortaya çıkıyor. 2 kere 2, 4, 4 kere 2, 8, 8 kere 2, 16, 16 kere 2, 32. Cevap 32. Bu 32 aklınızda kalsın. 2 üzeri 5 sürekli çıkıyor her yerde. İkinci soru. Aşağıda verilen üslü ifadelerle değerlerini önceki bilgilerinizden ve örneklerden yararlanarak eşleştiriniz. Çok basit. 4 üzeri 3 64 demiş. 2 üzeri 4 1, 2, 3, 4, 16. 5 üzeri 2 5 çarpı 5 25. 10 üzeri 5 5 tane 0 yazıyorsun. Buraya da ne kaldı? Şöyle göstereyim ki karışmasın. <laughs> Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz. 3 üzeri 3 27 demek. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. 2 üzeri 4 burada yazdığımız gibi 16. 27'den 16 çıkarsa 4, 7 daha 11 mi kalıyor? 5 üzeri 3 125 demek. 5, 5, 5. 2 üzeri 6 64 demek. Neden? 2 üzeri 5 32 demekti. 2 üzeri 6 bir tane daha 2 ile çarpacaksın. 64 oluyor. Şurada toplama işlemi işareti. Burada çıkarma işlemi işareti. 4'ün karesi 16. Toplamaya çıkarma yaparken soldan sağa doğru yapıyorduk. Buna dikkat edin. İşlem önceliği. 125 64 daha 189 mu ediyor? İşlemde hata yapabilirim. Kusura bakmayın. 189. 189'dan 16 çıkarsa <gasps> hoca zihinden yapamıyor. 173. 4 <laughs> işlemim çok kötü. Yani gelişmiyor. 4 işlem özür dilerim çocuklar, kusura bakmayın. 10 üzeri 3, 1, 2, 3 tane 0 var. Bölme 5'in karesi 25 artı 7 üzeri 2 de 49. Aman 49. 1000'i 25'e bölersen şu sıfırı görmezden gel. 100'ün içinde 25 4 kere var. 0 da eklersen 40 olur. Şu işlemin sonucunu yazıyorum buraya. 40 artı 49. 40, 49 daha 89. 6'nın küpü 6 kere 6 36, 36 kere 6 216 burası. Eksi 4'ün küpü 4 kere 4 16, 16 kere 4 64. Artı 2 üzeri 5 32. Bunu bilin demiştim zaten. Çok sık çıkıyor çünkü. Yani ezbere karşıyız ama yani artık ezber de değil. Ben de ezberlemek için bir çaba göstermiyorum ama 2 üzeri 5 her yerde göre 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 artık 32 direkt aklıma geliyor. 216'dan 64 çıkarırsak kaç kalır? Evet, aritmetik lanet olsun dostum. 2, 5, 152. 152'ye 32 eklersem 187 mi yapar? 184 mi yapar? 152, 32 daha 184 sanırsam. Görüşmek üzere.